Evet, faiz konusu 900 milyon TL faiz ödeyeceğiz diyor Dursun Özbek. Hocam izlerken senin de yorumların oldu.
Evet.
İstersen bahsedelim.
Söyleyeyim yani. Ya şimdi bak 9 milyon şeyimiz var diyor.
Söyle tabii ki.
Cagney'le Falcao'ya verilen para 50 milyon euro. Ne yapıyor? 1,5. Yani neredeyse 900'ü ödersin, 600 daha borç ödersin. Ya, yanlış transferler de oluyor tabii. İşte bunlara dikkat etmek lazım. Şimdi Beşiktaş'ta da var bu mesela. Ama şimdi başkanın söylediği güzel bir şey var. Tek yumruk olduk diyor.
Bu arada sezon bitmeden de Kemerburgaz'a taşınmayı hedefliyor.
O taşınacak. Abi, muhteşem bir test yapıyorlar. Bugün ne oldu biliyor musun? Ben buraya gelirken Fenerbahçe şeyi var ya, basket şeyi, kapalı salonu.
Hı hı.
Bilmiyorum işte adını falan, ne Ülker mi neyse.
Tam karşı Ülker Spor Sarayı.
Ülker ya muhteşem ya. Dedim şu Aziz Yıldırım'a helal olsun ya. Vallahi helal olsun. Yani ben kutluyorum yani, adam şeyi sahada da öyle. Mesela Fenerbahçe Saraçoğlu stadı müthiş ya. İkisini de yapmış. Ben hayran kalıyorum böyle bir şeyleri yapanlara, tesisleri kazandıranlara. Onun için de kutluyorum. Bak Beşiktaş da bir yumruk oldu. Ne güzel bir seçim oldu. Değil mi?
Konuşacağız, evet.
İki başkanla falan yani böyle güzel şeyler oluyor artık ülkemizde de. Hoşuma gidiyor. Tabii Galatasaray şimdi Şampiyonlar Ligi'ne artık gözümüz orada. Yani
Kopenhag maçında.
orada. Fenerbahçe'de büyük ihtimalle şeye atlar. Her ne kadar şeyi balonu patlattı şey ama ha? <laughs> Neyse. Fenerbahçe'de ben turu geçeceğine inanıyorum. Ama Galatasaray şimdi biraz evvel Levent geldi biliyorsun. Tüzemen burada geldi.
Evet, buradayım.
İlk sordum dedi <laughs> şey Sanchez oynayacak mı oynamayacak mı? Oynamayacak deyince bana.
Sanchez demişken hocam, hemen Davinson Sanchez'in kulüp televizyonuna açıklamaları var.
Ha.
Bir getirelim ekrana, bakalım neler söylemiş.
Tamam.
Sonra durumu ne? Yetişecek mi? Lig maçında oynayacak mı? Ayrıntıları paylaşırız.
Ben ligi düşünmüyorum.
Evet, Davinson Sanchez'in açıklamalarını getirdik ekranlarınıza. Hem Adana Demirspor maçı ile ilgili konuşuyor hem de Kopenhag maçı ile ilgili konuşuyor. Bir sakatlığı vardı ki takımda yokluğu ilk hissedilecek isimlerin başında geliyor gerçekten.
Evet.
Önemli bir oyuncu. Sen zaten uzmanlık alanı, ben hiç yorum yapmayayım. Sana direkt döneyim.
Yok estağfurullah.
Sonra oyuncunun maçta oynayıp oynayamayacağını da ayrıntılı konuşuruz.
Şimdi önce Levent'e onu sordum zaten. Bismillah.
Hemen onu sor. Herkes herhalde Galatasaray yorumcularına, yazarlarına, muhabirlerine bunu soruyordur.
Dedi ki soruyor ama Levent dedi ki oynamayacak eyvah dedim.
Ama
Ben Kopenhag maçını düşünüyorum. Bana ne Adana Demirspor maçı diye.
o Adana Demirspor maçını kastediyor.
O dedi Adana ya rahatladım yani. Adana Demirspor maçında oynamasın ama Kopenhag maçında oynasın. Çünkü ihtiyacı var. Çünkü bir Kaan Ayhan var. Bana göre çok iyi oynuyor. Müthiş oynuyor hatta. Çok faydalı oynuyor. Şimdi Traore ile ikisi o göbekte çok iyi olacaklar.
Önünde de ben tahmin ediyorum ki orada Oliveira oynatır.
Sen zaten Kaan Ayhansız bir Galatasaray 11 düşünemiyorsun.
Düşünmüyorum.
Hatta diyorsun ki sonuna kadar oynasın bir problem olmadıkça.
Evet. Tabii.
Çıkmasın da oyundan. Çünkü çıktığı maçta da sen bir yorum yapmışsın, onu hatırlıyorum.
Yaptı evet.
Oyundan çıktı.
Zaten var ya başkanlar da beni dinlese hocalar var ya çok başarılı olacaklar. <laughs> Sen unutmuyorsun da ya, bravo. Seni yetiştireceğim ya.
Unutma.
Bir de UEFA Pro lisans alalım sana. <laughs> İlk bayan teknik direktör ol.
Yok hocam.
Artık her şey, ya bir şey söyleyeyim mi?
Saygılar.
Ya ne var biliyor musun? Şurada objektif olarak her şeyi görüyorsun. Benden yorum alıyorsun, ondan, bundan arkadaşlardan bakıyorsun.
Tabii.
Objektif, inan bana çok bilgilisin. Vallahi diyorum.
Estağfurullah hocam.
Hayır, başkaları yani bizim ekip de söyleyeyim yani.
Sizden öğreniyoruz tabii ki, evet.
Herkes yani yorumculardan bakıyorsun, orada diğer arkadaşların da öyle bir hepsi yani bakıyorsun. Hakikaten çok şeyler biliyorsunuz.
Hepimiz öğreniyoruz bir şeyler.
Şeylere darısı bizim hocaların başına. Biz söylüyoruz. <laughs> Diyorum ki ya şunu ya bir kişi gidip söylemiyor mu diyorum. Bazı şeyler var biliyorsun değil mi? Eli arkaya koyuyorlar falan filan. Gene yapmıyorlar. Neyse ileride inşallah yapacaklar 15-20 sene sonra söylediklerimizi yapacaklar. Şimdi Galatasaray takımı Kaan Ayhan, bak gene söylüyorum. Kaan Ayhan, Torreira önde bu sefer Oliveira oynayacak.
Oliveira.
Oliveira diye orta sahası. Şey olacak, neden ona? Güçlü olacak. Tamam mı? Güçlü olacak. Çünkü ya kim vardı vallahi ya şimdi ismin şeyi de unutuyorum çünkü adliyeye gidiyorum ya. Bir sürü Onur Savcı mı dedi. Kamil Savcı bak ne oldu biliyor musun? Diyor ki ya gole ben şimdi mesela diyorlar ki ya gole kim gidecek? Ya sağ taraftan sağ bek gidiyor, sol bek gidiyor. Önde 3 kişi var. Ya dedi Kaan Ayhan gol atmıyor mu? Attırıyor. Torreira geçenlerde gol attı ve hakem vermedi. Ne olur ya kim gideceğim var ya sen orta sahayı dirençli tut yani. Biz orada şeyin oynaması, Kerem'in orada 10 numara gibi oynaması, çift santrafor oynaması, işte oynar oynamaz ben ona bakmıyorum. Ben Galatasaray'ın orta sahanın dirençli olmasına bakıyorum. Koşan adamlar ama burada Galatasaray beraberlik yetmiyor. Yetebilir de. Tabii Bayern Münih maçı çok önemli orada Manchester United'la. Geçen maç baktım mesela ben şey maçını seyrettim. Kopenhag maçını. Kale yani hiç pozisyonu yok. Bir tane penaltı verdi uyduruk. O da zaten iptal etti. Bayan bir hakem idare etti maçı. Biliyor musun?
Evet, evet, evet izledik sonunu.
Vallahi çok çok da iyi idare etti. Vallahi bravo. Ne kadar dirayetli. Abi bravo şeye. UEFA'ya yani o hakem oraya verdi. Ya şey yani çok iyi gördüm, moralim bozuldu yani Galatasaray adına. Kopenhag'ı gördüm, moralim bozuldu. Daha onun pozisyonu var mı? Hiç hatırlamıyorum Kopenhag ama Şeyin de yok.
Bu arada Kopenhag'ın Danimarka Kupası'nda çeyrek final maçında karşılaşması vardı.
Bayern Münih'in de yok.
Mağlup oldu. Rövanşı da 9'unda oynayacak. Galatasaray'la maçı da 12'sinde.
Ya bir şey söyleyeyim mi? O bir bak. Şimdi çok güzel bir şeyler. Bizim medya böyle şey magazin şeylerine çok önem veriyor.
Silkeborg'a 2-0 mağlup olmuş.
Bak. Fark etmez. Ya oynasın 3 gün üstü.
Rövanşı da 9 Aralık Cumartesi günü oynayacak.
Şimdi hani böyle yorgunluk var şunlar falan filan diyor ya. Fenerbahçe bir gün Eskişehirspor'la mı ne oynuyor, tamam mı? 120 dakika. Ya geçenlerde Aykut Kocaman'la beraberdim biliyor musun? Gene karşılaştık. O ampute takımın antrenörüydü. Ben de Kartal Adliyesi'nin takımının şeyiydim, teknik direktörüydüm. Şimdi şeyler maçlarda şey yapmak lazım. Biraz dikkatli olmak lazım. Savunmayı iyi tutmak lazım. Savunma olmadığı zaman, tamam mı? O takımdan bir hayır gelmez. Mümkün değil. Onun için de Galatasaray takımı iyi savunmayı şey yapacak, kontrol altına alacak. Hücumlara zaten çıkıyor. Onlar da düşünebiliyor musunuz? Yani bizim futbol dışındakiler bile diyor ki ya bunlar sanki gol atmıyor mu, gitmiyor mu, gelmiyor mu işte şeye de gidiyor, Şasabo'ya da gidiyor işte soldan da gidiyorlar, ortadan da gidiyorlar. Söyleyenler bunlara, biz medyaya bir bakıyoruz. Ya işte gole nasıl gideceğiz? Yok çapa, yok çıpa falan filan. Ondan sonra da bize bu, ne oluyor? Orta sahanın direnci azaldığı zaman rakip takım sana yükleniyor. Onun için de bir şey söyleyeyim mi? Benim söylediğim ha şöyle var ama mesela Bayern Münih maçı orada gidip de Bayern Münih puan alamazsa eyvah, o kötü işte. O zaman
Evet, yani çok ihtimal var. Yani Galatasaray'ın alacağı sonuçtan bağımsız da çok ihtimal var.
şimdi orada ne olabilir biliyor musun? Mertens'i koyacak o zaman orada. Yani
Yani Manchester United'ın çok kötü olmasını beklememiz lazım bir kere. Önce.
kötü değil de Bayern Münih'in iyi olmasını beklemek lazım.
Yani o ayrı da şimdi Bayern Münih çok iyi değil. Bunu gördük bence. Kopenhag maçında da gördük, Galatasaray maçlarında da gördük. O yüzden
Şimdi yalnız bir şey söyleyeceğim. Bak Bayern Münih bilmem kaç maç hiç sahasında şey yapmamış, puan vermemiş hiç.
evet, evet.
Biliyor musun? Onu yani bir seriyi bozdular ya. Bir seri bir şeyi bozdular yani. Onlar yenmek istemediler mi? İstediler. Ama şimdi burada ne yapacaklar belli olmaz yani. Acaba tam takım çıkacak mı? Şimdi ilk maça bakıyorum. Sol bek şeyi yaktı bizim Galatasaray maçında. Manchester United'ı yakan sol bek biliyor musun?
Sol bek oradan ortalandı falan.
Kopenhag maçı sadece Galatasaray için değil ülkemiz için de çok önemli diyor izleyicimiz Osman Bey. Hatta takım lig maçında motivasyon sorunu bile yaşayabilir. Umalım ki lig maçı sonucu ne olursa olsun ama salı akşamı Galatasaray galip gelsin demiş. Milli maç muamelesi yapıyoruz tabii ki böyle maçları biliyorsun.
Evet.
Çok önemli bizim için, bizler için.
Ama gene de söylüyorum. Şimdi ben buradan söylüyorum mesela Galatasaray orta sahayı dirençli bir şekilde kullanması lazım. Bunun için de yani koşan adamlar, mücadele eden adamlar orada oynayacak. Tabii Sanchez'in oynaması, Abdülkerim'in oynaması,
Özellikle tabii bu maça yetişmesi bekleniyor Sanchez.
Angelino'nun oynayacak mı acaba? Angelino.
Ben Angelino'yu oynatacağını düşünüyorum.
Ya 19 oldu herhalde. 20. maç.
O konuyla ilgili ben hani Galatasaray'ın böyle bir durumda onu hesaplayacağını düşünmüyorum. Yani sözleşmesini vesaire onu hesaplamaz.
Ben de ya çünkü
Yani şimdi Bayern Münih maçını hatırlıyorum buradaki Angelino'yu oynatacağını düşünüyorum. Kazımcan'ı da böyle kritik bir maçta oyuncuyu da bu sefer çok riske atmış oluyor, tepki görüyor.
ama oynatmadı işte. Oynatmadı. Hatay'da da oynatmadı. Ya burada da kaç para kalıyor yani şeyde. Şampiyonlar Ligi'nde 2-3 milyon euroya yakın bir para alıyor.
Yapacağı herhangi bir hata, biz biliyorsun yerli oyunculara karşı biraz daha toleransımız düşük. O yüzden ben Angelino'yu oynatacağını düşünüyorum.
Evet.
Ama tabii sen
Ben de canım hiç yani hiç düşünmüyorum yani. Mümkün değil.
o hani sözleşme konusunu çok fazla böyle bir maçta gündeme getireceğini zannetmiyorum hocanın da. Peki şimdi Fenerbahçe'ye geçeceğiz hızlıca Livakovic ile ilgili bir haberimiz var. Derbi havasına da girelim hocam ufak ufak istersen.
Evet.
Beşiktaş-Fenerbahçe maçı var. Livakovic derbi öncesi neler söylemiş bir bakalım.